Galatasaray'da gelecek sezonun transfer çalışmaları hız kazanıyor. Okan Buruk yönetimindeki sarı kırmızılı ekip, Süper Lig'de performansıyla öne çıkan milli futbolcuları kadrosuna katmak için harekete geçti. Bu kapsamda Galatasaray'ın Alanyaspor forması giyen Oğuz Aydın ile ilgilendiği ve görüşmelere başladığı bildirildi. Alanyaspor, 23 yaşındaki kanat oyuncusu için 8 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Alternatif olarak Adana Demirspor'un yetenekli futbolcusu Yusuf Sarı da Galatasaray'ın radarında. Oğuz Aydın, geçtiğimiz sezon Alanyaspor'da 38 maçta 13 gol ve 8 asistlik bir performans sergiledi. Galatasaray, genç futbolcunun transferi için Alanyaspor ile görüşmelere devam ediyor. Oğuz Aydın, AZ Alkmaar altyapısında yetiştikten sonra Bucaspor ve Karacabey Belediyespor'da forma giymiş ve 2021-2022 sezonunda Alanyaspor'a transfer olmuştu. Oyuncunun mevcut piyasa değeri 4,3 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Galatasaray yönetimi bu transferleri tamamlayarak gelecek sezona güçlü bir kadroyla başlamayı hedefliyor. Futbol dünyasındaki en son haberleri ve transfer gelişmelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı bekliyoruz.